Kız yukarı baktı ve garip bir şey hissetti. Küçük bir aslan ininden çıkmıştı ama neyse ki kız onu zamanında yakaladı ve aslan çok fazla yaralanmamıştı. Aslanın kendisine sarılıp titrediğini görünce içinde bir anne sevgisi hissetti. Hiç vakit kaybetmeden aslan yavrusunu eve götürmeye karar verdi ve gerisini sonra düşünecekti. Sonunda aslanı sakinleştirmeyi başardı ama kapıyı tam kapatacakken bir kar kurdu belirdi. Kurt içeri girdi ve masanın altına saklandı. Zarar vermek istemiyor gibiydi ama yine de bir kurttu. Bu yüzden kız dikkatli oldu. El fenerini alıp masaya yaklaştı ve sakin, yumuşak gözleri olan kar kurdunu buldu. Yanında açlıktan ağlayan bir kurt yavrusu vardı. Anne ve yavrusu kalmak istiyor gibiydi. Kız ne yapacağını bilemedi. Telefonunu çıkardı ve hayvan kurtarma ekibini aramaya çalıştı. Ancak sinyal yoktu. Neyse ki ekip kendi başına evine geldi. Kız rahatladı ama onlarla konuştuktan sonra bir uçak kazası olduğunu ve bunun bir sirke bağlı olduğunu öğrendi. Aslanın muhtemelen o sirkten geldiğini düşündü ama hiçbir şeyi söylemedi. Yalan söyleyerek hiçbir hayvan görmediğini söyledi. Çünkü aslanın sirke geri dönmesini ve tekrar acı çekmesini istemiyordu. Artık küçük kurt annesinin sütünü içebiliyordu ama kız hala aslan için endişeleniyordu. Sessizce onun kurt anneye yaklaşmasına izin verdi. Kurt onu durdurmadı ve bu da kızın biraz daha iyi hissetmesini sağladı. İki küçük hayvan artık onun hayatının bir parçasıydı. Ormandan nehre kadar her şeyi merak ediyorlardı. Suda oynuyorlardı. Yorulduklarında kıza geri dönüyorlardı. Onunla birlikte yaşıyorlardı. Hayatları huzurlu hissetmeye başlamıştı. Ama barış dolu anlar sonsuza kadar sürmez. Kız 2 günlüğüne dışarı çıkmak zorunda kaldı. Gitmeden önce kurt anneye yavrulara bakmasını ve dışarı çıkmalarına izin vermemesini söyledi. O gider gitmez bir grup araştırmacı geldi. Çünkü kar kurtları nadir hayvanlardı. Kurt anne onların hedefi oldu. Ona bir sakinleştirici vurdular ve onu götürdüler. Kız geri döndüğünde evi darmadağınık buldu ama sinirlenmeden önce kurt annenin orada olmadığını fark etti. Her yerde aradı ve adını haykırdı ama cevap yoktu. Küçüklerin artık anneleri olmadan yaşamak zorunda kalacaklarını anladı. Zaman yavaş yavaş geçti. Yakında her yer karla kaplandı ve iki hayvan artık eskisi kadar masum değildi. George kızı ziyarete gittiğinde şaşırdı. Onları büyüttüğünü biliyordu ama ona göre onlar hala vahşi hayvanlardı. Kendisine her ay telsizle iletişim kurması ve iyi olduğundan emin olması gerektiğini söyledi. Kız her gün George'a haber vermeye başladı ama huzur uzun sürmedi. Bir gün iki hayvanın artık orada olmadığını gördü. Onları bulmak için ormana koştu. Tam o anda yakınlarda oynayan bir anne ve kızı gördü. Aynı zamanda aslan ve küçük kurt da onları gördü ve onlara doğru koştu. Kız onları durdurmaya çalıştı ve arkalarından koştu ama bir taşa takılıp düştü. Başı sert bir şekilde bir kayaya çarptı ve bayıldı. Küçük kurt onu uyandırmaya çalıştı ama kıpırdamıyordu. Bunun üzerine iki hayvan çok yüksek sesle ulumaya başladı. Birilerinin yardım etmesini umuyorlardı ama yakınlarda kimse yoktu. Öğleden sonra telsiz çaldı ama kız cevap vermedi. George endişelendi ve doğrudan evine gitti. Onu orada bulamayınca etrafta aramaya başladı.